Anı Tur'un kısa Roma turuna hoş geldiniz. Bu turda size Roma'nın görülmesi gereken yerlerini ve lezzetli yemeklerini tanıtarak bölgeyle ilgili genel bilgiler vereceğiz. Roma'yı yılın her döneminde ziyaret edebilirsiniz. Ancak yine de en uygun tarih aralığı Nisan ve Kasım arasındadır. Kolezyum, Forum Meydanı, Koloseo, İspanyol Merdivenleri, heykel ve çeşmeleriyle ünlü Navana Meydanı, Aşk Çeşmesi ve Hristiyanlığın merkezi sayılan Vatikan bu turda göreceğimiz yerler arasındadır. Pizza ve makarna gibi klasik İtalyan lezzetlerinin yanı sıra deniz ürünleri, tiramisu, parmesan peyniri ve diğer peynir çeşitlerini de tatmanızı öneririz. Ayrıca İtalyan kahvesi, espresso'nun da tadına mutlaka bakmalısınız. Roma'ya kadar gitmişken Pompei Antik Kenti turumuza da katılarak 2000 yıldır taşlaşmış şekilde duran kalıntıları görmenizi de tavsiye ederiz. Anı Tur'la iyi tatiller.